Arabada böyle konuşmamıştık. Ben doktor olacaktım.
Sen adamın sağlığından edersin.
Tekerlekli sandalyedeki biriyle böyle konuşmaya utanmıyor musun? Hastaya hiç saygı kalmamış.
Şimdi bu halinle bir de beyaz önlük giysen doktorlar da sıraya girecek. Sonra al başına bela.
<laughs> Bayılırım iltifata, hiç kaçırmam. Sağ ol Ali'cim. O senin mavi mavi bakan gözlerinin güzelliği. Kızaran yanaklarını ısıracağım şimdi olacak.
Abi sana rica ediyorum, bu işi sakin sakin çözelim.
Efendim?
Savaş odasında mı onu kaçıracaklar?
Haluk Bey, böyle bir şey mümkün değil. Savaş Bey gözetim altında. Siz rahat olun. Hemen tekrar kontrol ederiz. Haluk Bey, ben sizi tekrar arayacağım.
Hadi arkadaşlar hadi. Bu taraftan hadi. Tarihi alt kattan başlasın. Hadi arkadaşlar çabuk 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 çabuk. Böyle böyle. Hadi arkadaşlar. Hadi hadi. Çabuk. Hadi hadi bu taraftan bu taraftan.
Selin hadi sen hastaneyi mi yaktın? Ya hadi hadi acelemiz var, hadi kalk. Ya Selin kalksana. Bu oda.
Beyefendi giremezsiniz.
Ne oluyor burada?
Yangın alarmı verildi.
Bak Ali yüzünden gördün mü?
Abi sakin. Kardeşim oranın başka çıkışı var mı?
Başka çıkışı yok. Eğer biri çıkacaksa buradan çıkacak.
Bak gördün mü? Bak çocuklar çıkarsa illaki buradan çıkacaklar. Hadi gel.
Abi. Bak çocuklarla karşılaştığımızda Allah'ını seversen öfkeli davranma, tamam mı? Mantıklı.
Ne işiniz var burada?
Savaş için geldik.
Çok pis yakalandık.
Alarmı da siz mi çalıştırdınız yoksa?
Biz çalıştırdık. Savaş alıp gideceğiz buradan.
Onu söylemeseydin ya kızım. Öldürecekler bizi.
Bu iş burada patlar.
Çocuklar, hadi oğlumu alıp gidin. Hadi acele edin.
Ne duman var ne bir şey. Kesin yanlış alarm. Yanlış alarm dedim sana. Ali'nin işi bu. Ben içeri giriyorum.
Giremezsiniz beyefendi, itfaiye gelecek.
Yangın falan yok. Yanlış alarm.
Çıkaracağız seni buradan, az kaldı. Ha Melisa. Organik Nazlı işte.
Ya Selin sus, cevap verme. Kendinde değil işte.
Ya bana ne, bozuluyorum. Sen böyle kelle koltukla onu kurtarmaya çalışıyorsun. Bu hem prens hala Melisa.
Şu an bunu tartıştığımıza gerçekten inanamıyorum.
Ya yakışıklı sen sürsene, dikkat et.
Asıl alan bombaydı.
Umarım altına hiçbir şey çıkmaz.
Bir şey yapacak olsa şimdi yapardı.
Ya Savaş'ı korur o. Hep bunlar Haluk kişisinin işi.
Ne yapacağız? Bırakıp kaçalım. Ali bir şey yap. Ya görecek.
Aç. Şu kapıyı aç, şu kapıyı aç.
Vallahi ben bugün ölmezsem bir daha hiç ölmem. Baksana öyle kalbim nasıl atıyor.
Çok güzel atıyor.
Teyzeciğim senden Allah razı olsun.
Olur, o da olur. Ay buradan çıkalım ne olur.
Gel.
Hadi.
Yok işte. Yok, kesin kaçırdılar.
Belki bahçeye çıkarmışlardır.
Salak mıyım ben? Kaçırmışlar, odasında yok işte.
Ben sadece olabilir mi dedim.
Ya beni böyle sakinleştirebileceğini mi sanıyorsun? Rana yardım mı?
Telefonu kapalı.
Kesin bu işin içinde o da var, kesin.
Abi sen bu işi bayağı abartmaya başladın.
Belki sen de.